Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Muhammed Çoban Mardin Dargeçit'te görev halindeyken teröristlerle çıkan çatışmada ağır yaralanıyor. Çatışma biter bitmez Diyarbakır Hastanesi'ne sevk ediliyor. Doktorların tüm çabasına rağmen şehit düşüyor. yirmi yedi günlük evliydi daha. yirmi yedi gün! Antalya'da oturan annesine geldi oğlunun şehit haberi. Evladının şehit haberini duyunca fenalaştı. Sedyeyle götürdüler cenazesini. yirmi yedi günlük eşi tabutunun başında fotoğrafına asker selamı vererek uzun uzun baktı. Dimdik durdu ayakta. Tabutunun başında ağlayan yakınlarına ağlamayın, hainleri sevindirmeyin, dik durun. Muhammed'im ben söz verdim, dik duruyorum diye haykırdı.